arkadaşlar. Şimdi Eylül arkadaşları da oynayacak. Eylül ve Emir arkadaşları. Böyle bir dairemiz var. Kübra. Daireden çıkmadan Körü oynuyoruz tamam tamam. Kime be? Aa bitti bitti. Ben yapacağım. Hadi sayın. Hadi gelin. Bekle kendimle sayacağım. Hadi. Yuvarlak olacaksınız. Bir kedi varmış. Yüzük kadar sayarmış sıfırını atmış on kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam o çıktı. Aa sen mi ebe? O oluyor? Evet, o Ay Ahmet Arda, <laughs> Ay, Ahmet Arda. <laughs> Hadi. <Arkadaşım gülüyor> Ama bak daire, daireden, daireden çıkmıyorsunuz. Daireden, daireden çıkarsanız Ahmet abi. <laughs> daireden, <laughs> <çıkan gülüyor> <yanım. gülüyor> daireden çıkan yanı. Daireden çıkan yanı. çıkma. Burada kimler çıkmış? <laughs> <Aa, aa. gülüyor> tutacaksın. Tutacaksın, gel. gel. <laughs> <laughs> tut, tut, Ama da Daireden çıkmayın. Çık <laughs> çıkan yanar. Aaa, Nihal sen yandın. <laughs> daireden çıktın. <laughs> Nihal'e Nihal <dağılıyor> Nihal de gel. Emine emin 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 anne bağla. Tamam bağla. <laughs> gel gel. Evet Emine Tamam, çok sıkma anneciğim. Düzgünce. Abi. Gözünü kapatmam gerek yok. Tamam bağlayacağım. Evet, bağlayacağım. <laughs> bekleyin, bekleyin. Daireden çıkma. Bekleyin. Bak, evde olmamak için Bak! Emir'cim açma, açma. Emir, bak, aç. Tut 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 Ay, bu sen, sen, Hadi, sen, hadi başla Tut tut Ay, ya, ya, olacak, Seslere git annem Açmıyoruz Bak bu sefer şeyi çıkmayın Daireye çıkmayın dur. <laughs> Arkaya dön. Arkaya. Arkaya dön. Nasıl biraz orta vardı ama biraz gel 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 ortada değilsin tam. Ah başım. <laughs> Emir yakalandı. <laughs> Hadi Emirciğim başla annem. Yakala. Ben buradayım. Bekliyorum. El şaplatın. Evet el, eliniz şaplatın. de. Daha kolay. attı. 2 Başla. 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 Ya, <laughs> birlikte. Ya kaç <laughs> abi, <bin> abi, kaç? <laughs> Nasıl duyacak yoksa? <laughs> onu koyma. Onu koyma. <laughs> Daireden çıkmıyoruz. <gülüyor> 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 ortadasın. Tam ortadasın. Öyle dokun ama ya. Düşürürsün öyle. Ben e e oh. e şıklatı. Neredeyim ortada mı? E, Ortadasın. Kenardasın. Buradan şey. Ortadasın şu e, an. Ya neredesin sen? Ortada oldun. Hadi biz de çıkalım. sonra biz ortadayız tamam mı? Eşiklatın, eşiklatın. Ya <laughs> <laughs> Git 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 de. Dön. dön geri. <laughs> geri dön. <laughs> Kübra, Kübra elindeki tacı bana ver istersen. Şimdi. Hadi. Arkadaşlar like. videomuzun, videomuzun sonuna, sonuna geldik. geldik. Videomuzu beğendiyseniz like ha. atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. unutmayın. Hoşçakalın. Hadi hepiniz hoşça kalın.